Selam dostlar, ben Buz. Kuzey Kutbu'nun en yakışıklı ayısı. En azından ben öyle düşünüyorum. Bugün hava eksi bilmem kaç. Nefesim bile havada donuyor. Bakın, dün akşam güzel uyudum ya da uyuduğumu sandım. Çünkü rüzgar sabaha kadar kafamın etrafında dönüp durdu. Şimdi karnım aç. Yani bu vlogun ana konusu yemek bulmak. Plan basit. Fok bul, yakala, ye. Ama dostlar, foklar çok kurnaz. Dün birini yakalayacaktım, baktım yüzüme gülüp suya kaçtı. Resmen dalga geçti. Neyse, bugün daha sessiz olacağım. Beni görünce "Ay, bu ayı çok hızlı" desinler. İşte burası, fokların nefes deliği. Şimdi burada bekleyeceğim. Belki 10 dakika, belki 1 saat ama değer. Tek sorun, kuyruk donuyor. Şaka yapmıyorum, gerçekten donuyor. Bakalım, bakalım geliyor mu ses? Yok, sadece midem gurulduyor. Ve işte fırsat geldi. Koşuyorum, zıplıyorum ve nua, boom! Fok gitti. Gerçekten dostlar, bu işler televizyonda kolay görünüyor. Bizde ise daha çok aç kalmak. Tamam, bugün kahvaltı olmayabilir ama moral bozmaya gerek yok. Biraz yürüyüp manzaraya bakmak iyi gelir. Şu kuzey ışıklarına bak. Var ya, ev kiraları yüksek olmasa buraya taşınırdınız. Av yoksa eğlence var. Buzdan kaykay yapmayı denediniz mi? Tavsiye ederim ama düşerseniz ıslanırsınız ve bu havada o pek hoş olmaz. Neyse, biraz kayıp moral depolayalım. Oo, uzakta başka bir ayı. Yaklaşıyor mu? Yoksa ben mi ona yaklaşıyorum? Bu işler tehlikelidir dostlar. Çünkü bazen selamlaşırsın, bazen kavga edersin. Bence bugün selamlaşalım. Buzun kenarına geldim. Suda balıklar var. Tamam, bu küçük ama karnıma iyi gelir. Şimdi dikkatle hop. Karnım hala tam dolmadı ama bu manzara her şeye değer. Gün batıyor, gökyüzü pembe turuncu. Kar bu ışıkta parlıyor. Dostlar, böyle anlarda insan, pardon ayı, düşündüğü tek şey hayatta kalmak değil, yaşamak. Evet dostlar, bugünkü macera böyleydi. Yine aç kaldık, biraz kaydık, yeni bir ayıyla tanıştık. Yarın belki bir fok yakalarım, belki de başka maceralar peşinde koşarım. Beğenip abone olun ki kuzeyin en havalı ayısı olarak bu vloglara devam edeyim. Şimdi iyi geceler. Buz benden bu kadar.